Merhaba Hüseyin Bey. Bugün Skarp kesici takımlarda kompozit dia derz bıçakları hakkında bilgi verir misiniz?
Evet, tabii ki de.
Dia kompozit derz bıçağı nedir? En başta ilk baş sorumuzda buradan başlayalım. Genel bir bilgilendirme olsun.
Dia kompozit derz bıçağı, e, sapı on iki milimden oluşan, e, kafa kısmı on milim, ucundaki düzlük iki milimdir. E, dia kompozit katlamada ve kertme işlemi diye adlandırılan e, kesim işleminde kullanılır.
Bu bıçakların ham maddesi nedir? Yani bunun bütün gövdesi dia mı, sapı başka bir şey mi? Nedir yani durum?
Gövdesi komple elmastır. Karbür diye adlandırılan, e, ucunda dia kullanılır. Dia dediğimiz uçta elmasın on katı ömre sahip olan özel bir e, maddedir.
Bu bıçaklar hangi amaçla kullanılır?
Katlama ve derz.
Derz yapmak için.
Evet.
Normalde bu cepheleri yapan derzler için.
Evet, dış cephe, alüminyum kompozit dış cephe yapan imalatçılarda kullanılan, e, C N C makinesinde kullanabildiği bir derz.
Bunlar düz Rotary C N C'de kullanılıyor galiba, doğru mu?
Evet, bunlar düz rotary C N C'de kullanılır.
Anladım. Bu ürün bakım ve bilemesini yapıyor musunuz? Bunlar yani almak değil de devamında hizmet almak bir firmadan çok önemli.
Evet. Kesinlikle. Bunların, e, imalatını, bilemesini ve bakımını her türlü yapabiliyoruz. Her zaman da, e, yardımcı olabileceğimiz bir konudur. Bu bıçakların da şöyle bir özelliği vardır. beş kere bileme ömrüne sahiptir. Normal elmas bıçakların kıstas yaptığınızda on katı ömre sahip olduğunu, uzun gittiğini göreceksiniz.
O zaman fiyat faydaya göre çok daha uzun ömürlü ve verimli.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Bu ürünleri Türkiye'nin her yerine gönderiyor musunuz?
Evet, ka-, anlaşmalı olduğumuz kargo şirketleriyle Türkiye'nin her yerine gönderebiliyoruz ücretsiz bir şekilde.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun ilginiz için.